Binlerce kişi sokağa çıktı. Netanyahu hükümetini protesto ettiler. Artık yeter diye sloganlar attılar. Görüntüler İsrail'in başkenti Tel Aviv'den. Binlerce kişi Habima Meydanı'nda toplandı. Hükümetin İsrail'in güvenliğini sağlayamadığını belirttiler. Gazze'deki esirlerin umursanmadığını haykırdılar. Netanyahu'ya tepki gösterdiler. Göstericiler erken seçim çağrısı yaptı. Caddeyi trafiğe kapatmaya çalıştılar. Zaman zaman polislerle gerginlik yaşadılar. Soy ismini açıklamayan İsrailli gösterici Amber, hükümetin ülkenin güvenliğini öncelemediğini belirtti.
And we're here to tell them that we're done with them and we want elections and we want to choose a new government and just make an end to all the crisis in Israel, both the security one and everything that's been here in the past few years.
Amber, İsrail güvenliğinin yedi Ekim'deki olaylardan dolayı sorumluluğu üstlendiğini ancak Netanyahu'nun bu sorumluluğu almaktan kaçındığını da sözlerine ekledi. Öte yandan İsrailli esir yakınları da ayrı bir gösteri düzenledi. Binlerce kişi de o gösteriye katıldı. İsrailli esirlerin fotoğraflarını taşıdılar. Onların bir an önce kurtarılmasını talep ettiler.
כל יום, ואנחנו לא.
Sabah saatlerinden itibaren gösteriler düzenleyen esir ailelerinin yakınları Netanyahu'nun evinin önünde de oturma eylemi yaptı. Netanyahu'dan esirlerin serbest kalması için bir çözüm bulmasını istediler. Savaş karşıtı bir grupsa Kaplan Caddesi'nde toplandı. Ateşkes talebinde bulundular. İsrail ordusunu Gazze'de katliam yapmakla suçlayan dövizler taşıdılar. Savaş karşıtı slogan attılar.